Samsun'un Bafra ilçesindeki Asarkale, yürütülen arkeolojik kazılarla Helenistik dönemden günümüze ışık tutuyor. Pontus Kralı 6. Mithridates tarafından yaptırılan bu tarihi kale, geçen yıl başlatılan çalışmalarla yeniden gün yüzüne çıkıyor.
Hayatta çıkamazsın hocam. Kapalı şurası.
Kazılarda şu ana kadar surlar, sarnıçlar, mabet, basamaklı tüneller gibi önemli yapılar ortaya çıkarıldı. Çalışmalar Samsun Arkeoloji Müzesi Müdürü Kenan Sürül tarafından yürütülüyor. Kazıya 19 Mayıs Üniversitesi'nden 9 akademisyen ile 10 yüksek lisans ve doktor öğrencisi de katkı sağlıyor.
Asarkale'de şu an iki sarnıç, bir hapishane, bir fırın ve yine kalenin kullanımına mekanlar çıkardık. Mekanların işlevleri işte mutfak olan var. İşte normal depolama alanları gibi kullanılan alanlar bulunmakta. İlerleyen zamanlarda işte basamaklı tünelin çıkışını bulmayı hedefliyoruz. Yine birçok kalede bulunan yapıları bulma durumumuz olacaktır. Önce birinci yüzyıl bu fırını, bunlar tabii basamakla kullanılmış kaldıktan sonra. Asarkale'de ilk insan izlerinin aslında biz M.Ö. 1. yüzyılda Pontus Krallığı dönemine ait olduğunu biliyorduk ama kazılar sonucunda burada bir daha öncesinde açık hava kutsal alanı olduğunu öğrendik. Yani Kibele adanmış açık hava kutsal alanı var. Bu da M.Ö. 5. yüzyılda tarihlenmekte. Bu aynı zamanda hemen ırmak karşısında ve diğer tarafında bulunan Paflagonya tipi kaya mezarlarıyla eş dönem. Yani o dönemde insanlar burada var olmuşlar Asarkale'de. Ama Asarkale'nin işte bir kale olarak kullanılışı M.Ö. 1. yüzyılda Pontus Kralı 6. Mithradates döneminde oluyor. Mithradates Roma'ya kaybedince belli bir süre, yani büyük ihtimal uzun bir süre kale terk ediliyor. Ve Bizans döneminde 10. 11. yüzyılda tekrardan kale yerleşim görüyor. Tekrar surlar onarılıyor. Ve yine Selçuklular döneminde de kale kullanılıyor.
Bu barajın yapım aşamasında şey olarak kullanılmış. Yani dolgu
Asarkale bulunduğu konum itibariyle hem Kızılırmak'a 45 derece açıyla yükseliyor. Kızılırmak'ın hemen yakınında 45 derece yükseliyor. Ticaretin kontrol edildiği bir noktada yer alıyor. Bu nedenden dolayı öncelikli olarak jeopolitik konumu çok önemli. Ondan dolayı Asarkale önemli. Aynı zamanda burada biz antik çağ tarım arazilerinin olduğunu düşünüyoruz. Aynı zamanda buradaki tarım arazilerinin kontrolü için de Asarkale'nin önemli bir işlevi olduğunu düşünmekteyiz.
Doğru iniyor. Yok, belki de değil hocam. Kesin net bir şekilde aşağı doğru iniyor şu an. Yani ama üzerine yol yap.
Kazılarımız sırasında çok fazla gülle buluyoruz mesela. O döneme çok fazla kullanılan özellikle Bizans ve Selçuklu dönemlerine ait gülleler buluyoruz. Özellikle en son tahrip olduğu aşamada yangına maruz kalmış çok fazla gülle bulduk. Geçen sene özellikle çok bulduk. Yani çok fazla, yani 150'ye yakın gülle bulduk. Onun dışında okuşları, ondan sonra yine o savaş döneminden kalan sikkeler. Yani çok fazla sikke de ele geçiyor. Yani savaş aletleriyle ilgili şeylerimiz bulundu ama en çok gülle çıktı.
Açıkçası yavaş yavaşdan ziyade hızlı hızlı da diyebiliriz bunu. Çünkü yani bir yıl içerisinde diğer kazılarla kıyaslayacak olursak eğer, yani gerçekten çok güzel bir çalışma var. Hem ekip olarak hem yani hocalarımızla hem müze kanalıyla muazzam bir çalışma yapılmış durumda. Valiliğimiz de zaten bu işin sürekli takibini yapıyor. Yine farklı kurumlardan da desteklerimizi almaya gayret ediyoruz. Onun için güzel bir aşamada şu anda. Zaten kazı çalışmalarını yüklenici firmayla birlikte devam ettiriyoruz. Yüklenici firma gerekli restorasyon veya da röleve projelerini kendisi hazırlamaya gayret ediyor. İnşallah geçici bir restorasyon süreci başlayacak. Daha doğrusu biz kazılarda çıkardığımız duvarların yıkılmamasını önlemek adına bir geçici restorasyon, geçici çalışmalar yapacağız. O da bu yıl içerisinde inşallah başlayacaktır diye ümit ediyoruz.